Zor şartlar altında basın emekçisi olarak hizmet eden siz değerli basın mensuplarının 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Sözlerime son verirken gündemimizi ve yoğunluğu Şube Başkanımız Bilal Duran Beyefendi açıklayacaktır. Tekrardan katılımlarınız için teşekkür eder. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutlarım.
Basın buluşmasına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizlere ev sahipliği yapmaktan, sizlerle beraber aynı sofrayı paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün bölgemizdeki neredeyse bütün basın mensubu, basın çalışan arkadaşlarımız buradalar. Bu bize verdiğiniz değeri de gösteriyor aslında. Burada olmanız bizim için çok kıymetli. 10 Ocak malum Çalışan Gazeteciler Günü bizim her yıl bir araya gelmek için vesile eylediğimiz bir gün aslında. Bu yıl biraz gecikmeli oldu belki ama hem istedik ki sizlerin yoğunluğu hem de dönemin ara tatili süreci olsun ki rahat bir program yapalım. Birlikte bir araya gelelim. Geleneksel buluşmamızı tekrar etmiş olalım ki eğitim öğretim gündemini de bu vesileyle geriye dönüp değerlendirmiş oluruz. Bu anlamda bizler Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşuyuz. Türkiye'nin en büyük sendikasıyız. Yerelde 6 ilçemizde 7.000'e yakın üyemizde, Türkiye genelinde 450.000 üyemizle eğitim çalışanı tüm arkadaşlarımızın temsil yetkisi bizde. Bununla birlikte tepede çatıda Memur Sen Konfederasyonumuzla beraber yaklaşık 1 milyon 100 bin üye ile de tüm memurları temsil etme yetkisi aynı şekilde bizde. Kamunun bütün alanlarıyla ilgili yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Özelde eğitimci olmamız hasebiyle Eğitim-Bir-Sen gündemi tabii ki eğitimcilerin gündemi. Bu vesileyle son günlerde ziyaret ettiğimiz okullarla alakalı gittiğimiz her yerde ki çarşıda pazarda da aynı gündem konuşuluyordur diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ekonomi. Ekonomiyle alakalı ciddi bir problem yaşıyor. Özellikle kamu çalışanı arkadaşlarımız tamamı sabit gelirli olduğu için her ayın 15'inde aldıkları maaş sabit ama giderleri sürekli artan bir grafik izlendiği için şu anda kamu çalışan arkadaşlarımız İstanbul üzerinde ciddi problemler yaşıyorlar. Verilen maaş zamları yapılan diğer zamların çok gerisinde kaldığı için özellikle öğretmen arkadaşlarımız İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşam zorluğu çekmeye artık ciddi ciddi başlamış durumdalar.
Geçtiğimiz Ağustos ayında memur sen olarak toplu sözleşme sürecinde masada biz vardık. Beklentilerimiz kimilerine göre çok yüksekti ama bize göre ideal beklentilerdi. Çünkü Türkiye'de özellikle ekonomiyle alakalı yaşanan sürecin doğru anlatılması ve bununla ilgili çözüm bulunması adına bizim tekliflerimiz makul tekliflerdi. Maalesef tekliflerimizin büyük bir çoğunluğu karşılık bulmadı. Ankara'da büyük bir eylem gerçekleştirdik. İş bırakma gündemimiz oldu. Eylemlerimiz artarak devam edecek süreç içerisinde ama bugünkü geldiğimiz noktada süreç bize gösteriyor ki ekonomiyle ilgili süreci doğru yönetemezseniz kamudaki çalışma barışını bozarsınız. Biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Kamudaki çalışan personelin gündemini belirleyen 4688 sayılı Devlet Memurları ve Toplu Sözleşme Kanunu artık kadük kalmış yanlış bir kanundur. Bu kanun hızlı bir şekilde değişmesi gerekmektedir. Çünkü memur arkadaşlarımız yaptıkları çalışmalarda talep ettikleri her gerçekliği karşısında bu kanunu otomatikmen karşısında bulmaktadırlar. Bir eylem yapıyorsunuz, yaptığınız eylemin karşılığını kanun vesilesiyle yerine getiremiyorsunuz. Bir çalışma yapıyorsunuz, yaptığınız çalışma yine kanuna takılıyor. Bütün anlaşmaları yapıyorsunuz, son raddede yüzdelik dilimle alakalı süreçte sıkıntı yaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki yüzdelik dilim hakem heyetine kalsın, kalan hakem heyeti hükümetin belirlediği 4 kişiden, sivil toplumun belirlediği 3 kişiden oluşunca doğal olarak hükümetin teklif ettiği rakamlar kamu hakem heyetinden geçmiş oluyor. Onun için kamu hakem heyeti dediğimiz kurum sadece noterlik vazifesi görüyor. Bizim bu yıllardaki yapacağımız en önemli çalışma bu 4688 sayılı Toplu Sözleşme Kanunu'nun değişmesini sağlamak olacaktır. Yoğun bir gündem yürütüyoruz. Bir sürü çalıştaylarımız var. Onlarca rapor hazırladık. Siyasilerle genel merkezimiz sürekli temas halinde. İnşallah en kısa zamanda meclisten bu kanunun değişimiyle alakalı bir süreci geçiştireceğiz ve kamu çalışan arkadaşlarımızın hak ettiği refaha kavuşmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya da devam edeceğiz. Bununla birlikte eğitim gündemimize döndüğümüzde eğitimle alakalı tartışılacak, konuşulacak çok fazla aslında konu var. Bu konuları arka arkaya sıralamak yerine çözüm önerilerinden bahsetmek daha makul diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta öğretmen arkadaşlarımızla ilgili bir öğretmen atama yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmelikle birlikte rotasyon bir anda gündeme geldi. Rotasyon nedir diye soranlarınız belki vardır. Öğretmen arkadaşlarımızın çalıştıkları kurumlardan zorunlu yer değişikliğine sevk edilmesi rotasyon dediğimiz kavram. Biz Eğitim-Bir-Sen olarak rotasyon kavramının hep karşısında durduk. Çalışan arkadaşlarımızın huzurunu bozmaktan daha öteye bir şey olmadığını, daha öteye gitmek konusunda daha fazla sıkıntılara sebep olacağını öngördüğümüz için Rotasyon meselesinin karşısında durduk ve son yönetmelikte cümle olarak geçmiş olsa da rotasyon şu an için bakanlığın gündeminde kesinlikle bunu dahil ettirmeyeceğiz. Atamalarda beklenen sayıların çok altında atamalar oluyor artık. Geçtiğimiz yıllarda öğretmen atamaları 50 binli 60 binli rakamlarla tartışılırken bugün bu rakamlar 10 binli 15 binli rakamlara gelmiş durumda. Öğretmen ihtiyacının bakanlık tarafından doğru hesaplanamadığını ya da tam anlamıyla ifade edilemediğini aslında öngörüyoruz. Çünkü çok ciddi sayıda ücretli öğretmenden bahsediliyor bazı ilçelerimizde, bazı bölgelerimizde. Yine aynı şekilde bazı şehirlerimizde çok fazla sayıda öğretmen açığı olduğunu biliyoruz. Onun için bugünkü açıklanan ve atanan öğretmenler ki önümüzdeki pazartesi günü son ataması yapılan öğretmen arkadaşlarımız görevlerine başlayacaklar. Bizim de şube alanımızdaki 7 ilçemize yaklaşık 75 tane öğretmen atandı. Sadece Sultanbeyli'de maalesef bunu hep söylüyorum, 600'ün üzerinde ücretli öğretmen çalışıyor. Bugün Pendik'teyiz. Pendik'te aynı durumla karşı karşıya. Yani 600, 700, 800 sadece ücretli öğretmenin çalıştığı bölgelere 20 tane, 30 tane, 50 tane ilk atama öğretmen atamak yetmez. Onun için yapılan atamalar beklentilerin çok fazla gerisinde kalmıştır. Bu geride kalan atamaları da ücretli öğretmenle tamamlamak tamamıyla yanlış bir uygulamadır. Bugün ücretli öğretmen arkadaşlarımızın aldığı ücretler asgari ücretin neredeyse yarısına tekabül etmekte, sigortaları da yarıma yakın yatmakta. Evet, anlayabiliyoruz. Ücretli öğretmeni çok tercih edilen bir şeye dönüştürmek istenmiyor. Ama aynı işi yapan öğretmen odasında oturan arkadaşlarımızın aldığı ücretler birbirlerinden çok farklı olunca oradaki çalışma huzuru da baştan sona bozuluyor. Bu anlamda öğretmen atama sistematiğiyle ilgili de doğru bir düzlem kurgulamak gerektiği kanaatindeyiz. Ve bunu her yerde her zaman ifade ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Milli Eğitim Bakanlığı reysen atama dediğimiz, yani senin burada normun yok, dersin yok, onun için seni buradan Esenyurt'a gönderiyorum diye garip bir uygulama yaptı. Biz bu uygulamanın karşısındayız. İptal için bir süreç yürütüyoruz. Bazen basın mensubu arkadaşlarımızdan bu konuyla alakalı arayan arkadaşlarımız, konuştuğumuz arkadaşlarımız da oluyor. Yanlış bir uygulama. Eğer bir arkadaşımızın Pendik'te normu yoksa, yani ders saati azaldıysa siz bu arkadaşı Pendik'ten Üsküdar'a gönderemezsiniz. En fazla göndereceğiniz yer yine Pendik içerisinde başka bir kurumdur. Ama buradaki sıkıntı, buradaki oluşan olumsuzluk, mağduriyet öğretmen arkadaşımızdan kaynaklanmayan bir mağduriyet. Ders saatini öğretmenimiz azaltmamıştır. Okuldaki mesai saatlerini öğretmenimiz değiştirmemiştir. Öğrenci sayısını öğretmenimiz azaltmamıştır. Ama siz faturasını öğretmene kesmekle büyük bir yanlış yapmışsınız. Biz bunu bakanlığa defaatle ilettik. Şu anda bu durumda mağduriyet yaşayan bir grup arkadaşımız var. Belki bir vesileyle sizlere de ulaşan arkadaşlarımız olacaktır. Onun için bu sorunun da ikinci dönem eğitim öğretim başlamadan hızlı bir şekilde Çözeceğimizi biliyoruz. Olası çözemediğimiz durumlarda da geçmişte bu arkadaşlarımız benzer durumlar yaşadığında mahkemeye gittik ve mahkemeyle arkadaşlarımızın haklarını teslim ettik. İnşallah mahkeme sürecine kalmadan bu arkadaşlarımızın hakları teslim edilmiş olur. Kıymetli basın mensuplarımız, eğitim öğretim gündemiyle alakalı belki de çok fazla söylenecek şey var ama son günlerde maarif modeli dediğimiz model çok tartışmaya açıldı. Geçtiğimiz yıl Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir model ortaya koydu. Biz bu modeli yakın bir şekilde inceledik. Epey bir bununla alakalı rapor hazırladık. Odak analizler yaptık. Ahlak, erdem, değer kavramlarını yeni eğitim öğretim sisteminin üzerine yerleştirilmiş olmasını çok kıymetli buluyoruz. Yapılan çalışmalarda köklerden göklere gibi kavramları koymasını, geçmişimizi bugünle birleştirip bugünü yarınla alakalı yeni bir sistematiğe kurgulamasını çok kıymetli buluyoruz. Yalnız öğretmen arkadaşlarımıza oluşturduğu son dönemdeki evrak yükünü her yerde eleştiriyoruz. Mesela gelişim raporu diye yeni bir sistematik ortaya çıktı. Bir öğretmen arkadaşımız bir öğrenci için neredeyse bir top A4 kağıdı kadar gelişim raporu çıkarmak zorunda. Yani bugün yeşilden bahsediyoruz, ormandan bahsediyoruz, ağaçtan bahsediyoruz. Ama öğretmen arkadaşlarımıza diyoruz ki her öğrencimiz için siz bir A4, bir top A4 kağıdı kadar evrak hazırlayacaksınız ve bunu arşivleyeceksiniz. Burada bir hata olduğunu düşünüyoruz. Burada bir yanlış olduğunu düşünüyoruz. İkinci dönem bununla ilgili de yeni bir güncelleme gelecek. Bunu da yakından takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımızın dahil olduğu büyük bir teşkilat buluşmamız vardı. Yaklaşık alandaki 600 arkadaşımızla güzel bir program yaptık. Biz bu süreç içerisinde Eğitim-Bir-Sen olarak şube alanımızdaki üye sayımız bugün 7000 bandında. Ama 15 Mayıs itibariyle bu rakamı 7000 üzerine çıkarma hedefimiz var. Aralık ve Ocak aylarında her ay 100 yeni arkadaşımız üye aramıza katıldı. Aralık ayında 100 üye yaptık. Ocak ayında ki okullar kapalı şu anda, okulların kapalı olmasına rağmen yine 100 yeni arkadaşımızı aramıza kattık. İnşallah Mayıs ayının 15'ine kadar biz bu rakamları daha da yukarılara çıkaracağız ve büyük Eğitim-Bir-Sen ailemizi daha da genişletmiş olacağız. Birçok programımız var. Bu vesileyle bunların duyurusunu da sizlere yapmış olayım. Son 3 yıldır öğretmen arkadaşlarımızla beraber yurt dışında farklı ülkelere geziler yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl 300'e yakın arkadaşımızla Balkanlardaydık ki Pendik için Balkanlar önemli bir yerdir diye düşünüyorum. Yine bu yıl bir o kadar arkadaşımızla İspanya gezimiz olacak. Bunu arkadaşlarımızdan gelen sosyal talepler olduğu için sürekli değerlendiriyoruz. Buna benzer onlarca faaliyetlerimiz devam edecek. Önümüzdeki Nisan ayında büyük bir eğitim zirvesi yapmayı planlıyoruz.
Yaklaşık 1000 üyemizin, 1000 öğretmen arkadaşımızın katılımıyla hem Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in hem de Memur Sen Genel Başkanımız Ali Yalçın'ın katılımıyla 1000'in üzerindeki öğretmen arkadaşımızın farklı atölye çalışmalarına dahil olacağı, eğitim öğretimin kalitesini arttırmak adına bir sendikanın üzerine düşen vazifeyi yerine getirmek adına yapacağımız önemli bir çalışma olacak. Çalışmanın süreci netleşince sizlerle bilgi paylaşımında da bulunacağız. Orada da sizleri misafir etmek isteriz. Kıymetli basın mensuplarımız. Bizim Eğitim-Bir-Sen olarak yıllardır üyelerimiz bizim için kıymetlidir. Türkiye genelindeki bugün 450 bini bulan üye sayımızın, üye arkadaşlarımızın tamamının yarım elma gönül alma adına her yıl küçük de olsa bir hediye takdim etme düşüncemiz var. Her yıl aksi bir durum olmazsa tüm üyelerimize bu kıymetli hediyeleri, bir eğitim materyalini ya da onların işine yarayacak bir malzemeyi hediye etmeye devam edeceğiz. Sözüme başlarken Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olduğumuzu ifade etmiştim. Bize Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olmak demek bir takım sosyal yükler de yüklüyor demek. İnsanların vicdanında yaralar oluşturan bütün konularla ilgili gündem oluşturmak bizim üzerimize vazifedir diye düşünüyoruz. Bu anlamda özellikle son bir yıldır, 1,5 yıldır malum Gazze'de yaşanan bir süreç var. Filistinli kardeşlerimizin yaşadığı bir süreç var. Onunla ilgili uzun programlar, etkinlikler, çalışmalar yaptık. En son geçtiğimiz yıl ki 2 yıldır bu yılda Ramazan yaklaşıyor. Bu vesileyle şimdiden Ramazanınızı tebrik etmek istiyorum. Ramazan aylarında biz soframızı Gazze ile paylaşıyoruz. 2 yıldır. Muhtemelen bu yılda benzer bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz ay tüm öğretmen arkadaşlarımız bir günlük ek derslerini Gazze'ye gönderdi. Sizler de gazetelerinizde, köşelerinizde haber yaptınız. Onun için de hassasiyetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir birliktelikti. Biz buna benzer gündemleri hem öğrencilerimizin gündeminde hem eğitim çalışan arkadaşlarımızın gündeminde tutmaya devam edeceğiz. 7 Ekim tarihinde artık bir tarih olarak geçiyor 7 Ekim. Özellikle İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bütün okullara yazmış olduğu yazıyla birlikte okullarımızın gündemine Gazze meselesi, Filistin meselesi daha da geniş bir şekilde girmiş oldu. Bütün okullarımız bir takım çalışmalar yaptı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerimiz çok kıymetli işler yaptı. Ben buradan tüm ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize, İl Milli Eğitim Müdürlüklerimize bu konudaki hassasiyetler için teşekkür ediyorum. Tam da az önce bahsettiğim maarif modeli eğitim sisteminin günümüze yansımasının belki de bir örneğini yaşamış olduk. Bundan sonra da buna benzer çalışmalarda bizler sivil toplum ayağı olarak elimizden geldiğince destek olmaya ve bu tarz konularda sonuna kadar destek olmaya devam edeceğiz.